Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün e, ben e, ikinci soru cevabımızı yapıyoruz. Ben öbürkü videoyu sildim. Bazı yorumlar geldi. Sildim, yeni baştan çekeceğim. Evet, isterseniz başlayalım. Tabletlerimde gördüğünüz gibi. Ses açık mı? Ses bir iki, ses bir iki. Bugün karne alınıyor. İnşallah herkes teşekkür ya da takdir alır. Küçük çocuklar beş alır. Ses geldiği için özür dilerim. Açıldı. Evet, kanalıma girelim. Yorumlarıma bakalım. Hı hı. Düzgünce cevap vereceğim ben. on altı like olmuş. Teşekkür ederim. Teşekkür. Evet. Talha oyunda. Soru cevap. Kardeşim var mı? Var. Küçük, ikiye gidiyor. Soru cevap. Hayatında hiç altına sıçtın mı? Hayır. Soru cevap. Denizde biri boğula, boğulacak. Köpeğin mi boğulmasını istersin? Yoksa ay ismini okumadım ben onu. Bir daha. Minecraft işi. Soru cevap. Denizde biri boğulacak. Köpeğin mi boğulmasını istersin yoksa sevgilinin mi? Evet. Ayvayı yedik. Tabii ki de köpeğin. Soru cevap. Videodayken, videodayken kendi videodayken mi kasılıyorsun yoksa hep böyle misin? Evet, hep böyle. Soru cevap. Tako Çakır. YouTube bırakır mısın? Hayır. Soru cevap. Santa Gamer söylemiş bunu. Soru cevap. bir bin, bir milyon abone olsan ne yapardın ve en sevdiğin YouTuber arkadaşın? bir mil, bir milyon abone olsa fakirlere verirdim. Köpek alırdım. Köpekleri beslerdim. Kedileri beslerdim. Öyle. En sevdiğim YouTuber arkadaşım abinize Buramin.
Soru cevap. Tikim var mı? Yani gıdıklandığım bir yer var mı? Var. Böyle olunca ben böyle olurum. Böyle yapıyorlar. Öznur Ernur. Soru, soru cevap, pardon yazmayı, yazmayı unuttum. Bir şey demiyorum. Soru cevap. Kaça gidiyorsun? Kaç yaşındasın? Kaça, ben kaç yaşındayım lan? Heh, on iki yaşındayım, altıya gidiyorum. Soru cevap. En yakın arkadaşın. Kaç tanesi? Valla bir sürü var. En yakın arkadaşım Eray, Enes, Eyüp, Hüseyin, Buğra, Eren, Mehmet Ali, Bayram, Mutlu, Celil. Bu kadar yani. Ama daha var da sayma. Mehmetcan Uslu yaşın kaç demiş. Benim yaşımı daha demin söyledim ya, on iki. Soru cevap. Talha Çakır. Fobim var mı? Fobim yok. Öznur Ernur. Bir kere yazmış. Öznur Ernur. Soru cevap. Teyzeni neden çok seviyorsun? Şimdi açıklaması açıklaması çok uzun. Açıklaması çok uzun ya. <coughs> Niye biliyor? Ee, ben teyzemi, o beni büyüttü. Annem doğurdu. Te, e, annem teyzeme verdi. Annem annemin de işleri vardı. Ondan sonra kardeşim çıktı ortaya iki bin dokuz yılında. O yüzden ben teyzemi çok seviyorum. Evet. Soru cevap. Neden YouTube'yu açtın? Ee, eğlenmek için. Video çekmek için. Sizi eğlendirmek için. Ee, bu kadar yani. Durun bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, isterseniz burada bitirelim, başka yorum yok. Evet. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Hoşçakalın.